Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün tek blok. Tek bloğun yani 6. bölümüyle sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bu arada şey dışında level atladım. Ha, taş var, taş alalım. Oyun dışında level atladım arkadaşlar. Artık bunlar geliyor. Aha, lav. Hayır. Hayır lan. Hayır. Lan. Lan. Sen ciddi olamazsın. Hayırdır. Kaldık burada. Hemen söndürmemiz lazım. Arkadaşlar, olanları gördünüz mü? Hayır. Bu bölüm sanki biraz bizi uğraştıracak. Biraz mı bilemem ama uğraştıracak. Evet. Hadi bakalım. Zaten zor tutundu. Tamam, lav kapanıyor. Anlamıyorum. Bizi bir yandan kaybettiğimiz eşyalar alalım. Ağlaya ağlaya eşyalarımızı yapalım kaybettiğimiz. Size alalım, bir sürü şey yapacağız çünkü. Nerede? Hayır yani nasıl? Düşünemedik ki biz onu. O zaman bu bölümde geçen bölümde de arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Full su geliyordu. Yani orada her kazdığında su geliyordu. O zaman bu bölümde de hiç durmadan gelecek, evet. Lav. O yüzden bizim altı tahtadan yapmamamız gerekiyor. İyi, en azından bunu fark ettik. Şu anları tamam, yine şeyden yaparız da. Bekleyin, hemen ayarlıyorum. O zaman oraya hangi blok yeter? Ne yalan söyleyeyim, bu bloklar yeter. Su alalım bir de. Burada değil. Buradaydı.
Hangi bloktu o? Ha, tamam bu blok. Heh, tamam. Suya gerek kalmadı gibi gibi. Allah hayır, bunu kazmayacağız. <laughs> Unuttum. Ama yanlarını dolduracağız, onu unutmayak. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani düşünemedik onu, biraz mallık ettik hatta bayağı. Onu bizim düşünmemiz lazımdı ya. Neyse sağlık olsun. Tam burası herhalde, burası diyorlar yani. Şimdi şöyle bir maceraya gireceğiz geçmek için. Bağ nasıl ama? Şimdi şu lanet şeyleri koy şuraya, bunlardan istemiyorum. Hah, bana yap. Yeter lan, biraz fazla yaptık. Uf, düşsem altıma sıçardım. Vallahi orada düşse biraz bayağı sorun olurdu. Bu buraya nasıl geldi? Biri bana açıklasın. Ha, öyleydi zaten. Çok kötüydü ya. Nasıl becerdik? Bu bölüm herhalde hiç gelişemeyeceğiz. Yalnız bu burada olduğuna göre bizim birkaç blok daha sağa gitmemiz lazım. Onlardan yerini öğreniriz yani.
Doğru olduğunu pek sanmıyorum. Etrafı bir tur daha geçsek bence doğru. Hissediyorum. Evet, tamam. Bulduk. Allah, ne yalan söyleyeyim, lav çok başımıza dert çıkardı. Vatan haini lav olmasa. Hı. Gördüm. Bunu biraz daha erkenden çevirip de düzeltmek için artık yapacağız bir şeyler. İçine etmek için değil bu arada. Ben yapacağım ya. Oraya bir şeyler aklımda var bir şeyler. Daha var. Daha yapmamız gerekecek. Elimde hepsini. Hatta yetmeyecek yani. Aa, yetecek gibi ha. Hem de çok yakın yetecek. Oo, çok iyi. Valla kimse bir şey demesin. Biraz yamukluk payı var, ne yalan söyleyeyim. Ya da alttaki blokları değiştirdiğimiz için değişik geliyor. Oraya bir şey diyemem. Şimdi bak şunu koy. Adam gibi etrafında blok yapacağız bak.
Altı akacaktı hemen tahmin ettiğim gibi. Durun bu arada arkadaşlar, kazmaya devam ederiz. Hep kazacağız hep kazacağız değil ya illa yani. Şunları koy şöyle. Al şu toprakları. Yine arkadaşlar şunu yapak. Allah. Biraz fazla gittik. Aha gitti. Hayır, nasıl eşit değil ya? Tamam. Evet şimdi. Buraya arkadaşlar koca bir akvaryum gibi bir şey yapacağız işte. Bir sürü balık tuttu falan, onları atacağız. Hayır. Lan nereye gittiler? Oğlum adam öldü. Bunlar nereye gittiler lan öyle? Neyse, yapacak bir şey yok artık. Yapacak bir şey olsa da yapmam, üşeniyorum. İyi şu an. O köylüden bahsetmek. Buraya bir de ışık koyak unutmayak, yoksa bir vatan hainleri bizi öldürür. Böyle şu karşıya da gidelim. Burayı da kapatalım. Ben yetmeyecek sanıyordum ama yani yine de yetmeyebilir de. Bakalım. Deneyeceğiz, göreceğiz. Yetecek ya büyük ihtimal. Evet yetecek. Arkadaşlar düşündüm de ortaları başka bir blokla da doldurabiliriz. Hem güzel olur. Aa, şu aşağı doldurmamız gerek yoktu ama neyse. Çok iyi. Arkadaşlar bir şey sorabilirim. Ben bu yukarı nasıl çıkacağım? O suyu alacaktım oradan.
Ortaya da başka blokla çıksak. Ay dizsek. Çıksak ne alaka? Bunu da şu yapayım ya, az önce yapalım. Aa, su varmış yanımda. Ah kör kafam. Yeter mi ama? Yetmeyecek gibi. Korkmaya başladım. Hepsini kırmak zorunda kalırım. Hayır ya, yetmeyecek. Neyse başka bir şey ekleriz. Kalanına da başka bir şey ekleyeceğiz. Böyle olmasından iyidir. O bir şey yok. Nasıl yetmedi ona şaşırıyorum. Şunu koyalım da benziyor en azından. Çok benziyor yani. Şimdi benim şüphe ettiğim bak bir olay var. Dur şunu koyayım. Hop, sen değil. Ben bu balıkları koyduğum zaman su çıkacak mı? Sen de deneyeceğim. Sen zaten sevmiyorum. Kirpi balığı. Heh, su çıkıyor, çok iyi. Sen <laughs> ne yaparsan yap orada yani. O zaman şuraya şey yapacağım şimdilik. Hoppa, biraz uzak oldu o sanki. Tamam, sınırsız su kovası. Ama şunu koymuyorum. Sen ne yapıyorsun lan burada? Tek başına. O bir an kuşumuzun rengi değişti sandım da cidden de öyle herhalde.
Doldurmamız lazım. Sen ne yapıyorsun orada, sorumlu musun abi? Yok, sen nasıl girmeyi becerdin zaten oraya? Buraya bir tane de buraya gideceğiz. Tek dostum. Tamam, burası okey. Bu yana ekleyeceğim. Biraz uğraştıracak ama olsun. Oraya gidiyorduk yalnız biraz da sessiz kaldım, odaklandım çünkü arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz fazla boşluk verdik. Şurayı tamamlamadan video istemiyorum. O yüzden hızlı yapmaya bakacağım arkadaşlar. De ortayı ben en son dost. Allah, aşağı gidiyorduk. Ah, korktum. Ben ortayı videodan sonra da doldum. Oh. Abi ikidir uçtan dönüyorum yalnız. O şeye çok gidiyor elim. Bir daha olursa düşeriz, ona eminim. Dikkatli geçiyorum. Artık hatta oraya sıfır geçiyorum. Ah be, buraya koymamışım, delireceğim. Onun için tekrar gideceğiz mesela.
<laughs> Bir sorun var arkadaşlar. Ortayı nasıl dolduracağız? Bence büyük bir sorun bu. Arkadaşlar, ortayı nasıl dolduracağız? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü çok büyük bir sorun. Tamam, ben buraya koyarım da yani illa dolmaz o kadar. Neyse, şu balıkları koyalım da artık. Ben video dışı arkadaşlar o şeyi hallederim. Şimdi ortadaki şeyi kazarım arkadaşlar ben video dışı. Böyle işlerde video içi yaparız. Mesela. Hop. Koydum balığı 100. Seni de koydum 100. Gel vatandaş gel. Aha, yanlış yaptım. Hepsini beraber sabah diye öyle yapacaktım ben.